Herkese yeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. Hava çok iyi. Şaka lan, çok soğuk. Bugün on iki Eylül, okulun ilk günü. Ben de okula gidiyorum dermişim. Böyle çıktık, Kaan'la kahvaltı falan yapacağız. Böyle okul inşallah güzel geçiyordur. Herkes bana bakıyor. Çok mutluyum. Özgüven aşko. Oğlum hava çok iyi lan. Öyle işte. Çekeceğim ilerleyen zamanlarda. Ne yapıyorsam ne diyorsam. Bugün antrenmana gideceğiz. Yarın video çekeceğim. Çarşamba Almanya videosu çekeceğim. Çok yoğun bir hafta. Çok üzgünüm arkadaşlar. Yine işini dökmeye başladım. Her neyse. Şimdi Kaan'la buluşunca tekrar çekmeye başlarım. Tschüss. Hoş geldin Kaan vloguma.
Ay saçlarıma bak lan sabah sabah.
Yine minibüs, ay ne lan otobüs, otobüs. İnşallah ses duyuluyordur. Geçen vlogda yanlış edit yapmışım.
Oğlum o nasıl bir ses lan? Geçen gün kulağım patladı.
Bilgisayar, evet. Artık bilgisayardan editler yapıyorum. Babam bilgisayar alıyormuş.
Oo sen de her şeyi alıyorsun maşallah.
Maşallah maşallah. Öyle işte, okula gidiyoruz. Şaka lan, ne okula.
Ne okulu ya? Kahvaltıya gidiyoruz.
Okulla ilgili görüşlerimizi ilerleyen zamanlarda yapacağız.
Bu sohbeti gelecek.
Herkese açıktan okumaya şey yapacağız. İkna edeceğiz.
Oğlum benim saçlarım çok kötü ya. Bugün niye bu kadar kötü?
Bir şey olmaz ya. Her neyse. Çüz. Çüz. Az önceki kaliteli sohbetten utandın mı?
Kaç Hiç utanmadım. Çok güzeldi.
Tamam. Okul açıldı, gel yaklaş. Biz seninle çok doğru bir karar verdik.
Bence de.
Mutlu musun kararından?
Allah çarpsın çok mutluyum gerçekten.
Şu an bakıyorum da yaşıtlarımız falan full otobüste. Şu an.
Ya abi o yol, o dokuz saat, on saat ders çekilmiyor ya.
Arkadaşlar, hedefiniz falan varsa geçin açığa ya. Vallahi billahi.
Milletin aklına girme ya. Bırak ne yapıyorsa yapsınlar.
<laughs> Oğlum ben bir abileri örnek örnek olarak, evet bir örnek olarak ben fikirlerimi soruyorum.
Şimdi başlayacak. Ben rol modelim, idolüm.
Abi basma korna ya.
Kestirmeden nereden gidebiliriz?
Hiçbir yerden şuradan devam edeceğiz de araba çarpmasın. Şuradan geçeyim öyle. Yakınlaştırma. Editlerken sıkıntı oluyor.
Oo. Ben istediğim zaman gidiyorum.
Peki okula ne zaman gideceksin?
Gitmeyeceğim.
Şimdi yan tut.
Ben nasıl tutuyorum?
Editleyemiyorum. Böyle tutuyorsun. Şöyle tut.
Yan tutuyorum oğlum, görmüyor musun?
Yine aynı yerde aynı yerde oturuyoruz. Oğlum şunu yakınlaştırma. Ekmeği kafana fırlatacağım.
Yakınlaştırmadım oğlum. Evet, aynı yerde ikinci vlog.
Oğlum yapma.
Ee,
Oğlum harbi yapma lan.
neredesin oğlum?
Nefret ediyorum, yapma.
Ee,
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni kameramla birlikte yeni vloglar çekiyorum. Nasıl kamera?
nereden çekiyorsun? Oradan mı çekiyorsun, buradan mı çekiyorsun?
Nasıl ama?
Çok güzel. Fiyatı da güzelmiş bakalım.
iki bin on üçte takılı kalmış bu.
Güzel. Güzel.
Ama kameraya bak, kameraya. Bir bak.
Bakalım.
Nasıl? Çok iyi tutmuyorum. Uzaklaş, beni de al.
Bak bak seni görüyorum bak. Şu an seni göster.
Oo, beni al uzaktan kamerayla birlikte. Lan bir çakacağım ağzına.
Oo. <laughs>
Çok iyi.
Bayağı iyi.
Like atın da alayım.
Evet arkadaşlar. Ee, Teknosa yüz yıldır aynı maçları veriyor.
Yapma reklam, yapma reklam. Şundan mı alsam ya?
Evet bu, bunu alıyoruz ya.
Bunu almam için arkadaşlar bir iki bin like atın lütfen. Abi şu okulu açmayın ya. Bu nasıl bir trafik?
Bu ne ya?
Şuna bak ya. Ne düşünüyorsun?
Uyuyorum, evimin arkasında okul var. Dağıt dağıt korna çalıyorlar.
Hadi ya.
Vallahi uyutmuyorlar ya.
Ya, ya bu köpek de burada.
Ya ne oluyor burada?
<laughs> Arkadaşlar vloga devam. Mis gibi kısa, artık kısa vloglar. Sahaya geldik. <laughs> Anasını satayım. Sabah hava çok soğuktu. Şimdi sıcacık. Şimdi duran top çalışacağız. Teknik taktik. Video dışında bunları da çalışıyorum. Daha iyi videolar çıksın diye. Gel. Sabah hava nasıldı?
Çok soğuk.
<laughs> Şimdi nasıl, şuna bak.
on beş derece, şuna bak.
Allah'ım yok böyle bir şey. Şimdi duran top çalışacağız.
Sabah işte.
Bakın S K Futbol'un gerçek yüzü. Kamera arkası.
Hadi göreceğiz.
Hadi.
Hadi.
First try. Hangi teknik olsun? Curl.
Hadi curl olsun. Curl.
Out, gol hepsi gözükecek. Beni al oğlum.
Hiçbir sıkıntı yok.
Emre Belözoğlu da benden öğrendi.
Hadi hadi vur.
Gelsin. Çok iyi. Çok iyi. Göte bak, baka. Ne günlerden çarş... Dibime girme vallahi yapıştıracağım bak, yeter artık.
Çarşamba. <laughs> Çarşamba. <laughs>
Ama bak yeter. Dün hiçbir şey çekmedim arkadaşlar. Hemen bir fit check. Benjamins, Travis Scott, H and M.
Yani.
Tamam tamam tamam.
Yani.
Ya oğlum şu el kolu yapma videoda bana. Dün hiçbir şey çekmedim. Kendime vakit ayırdım. Kısa bir video çektim. Kendime çok iyi vakit ayırdım. Anlar Kaan. <laughs> Şimdi Türkiye Almanya videosu çekmeye Selim abinin yanına geçiyoruz.
Oo!
<laughs> Vlogu editlerken çok eğlendim biliyor musun? Tüm full okula sallamışız. Buradan okuyan arkadaşlarımıza saygımız sonsuz. Lütfen yanlış anlamayın, işin esprisindeyiz. Değil mi? Söyle, linç yemek istemiyorum.
Aynen öyle. Ay saçlarıma bak.
Hep aynı muhabbet ya. Neredeyiz?
Yine aynı yerde. Burada kaçıncı vlog ya?
Sunu. <laughs> Sen şeyi biliyor musun? Sunum, sunum, sunum.
Bilmiyorum, var mı diyeceğim.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
yedi yirmi dört TikTok izliyorsun ve bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Allah belanı vermesin.
Bilmiyorum.
Bir geçireceğim. Köpeğe bak, içip gelmiş. Oğlum bu şuradaki köpekler değil mi ya?
Solda değil. Ha, onun kardeşleri.
Goodbye. Az önce koş... Bak birazdan koşarak gelecek buraya eşek herif.
Ha geldi geldi. La oradan geldin zaten, niye çıkıyorsun yere?
Delirmiş lan bu.
Oradan buraya çıktı, geri oraya gitti.
Aa, araba aldım yeni bak.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Hazır mısın?
Yarış yaptı.
Bir. Otobüste geliyoruz. Biz en arkaya oturduk. Abi kadın bir düştü. Ben hayatta öyle şeyler gülmem ama yanımda sen varsın diye çok güldüm. Allah affetsin.
Abi.
Özür diliyorum buradan o abladan. Böyle bir, ben ne yapıyorum?
Ben ben zor tuttum kendimi, gülmedim lan.
<laughs> Ne yapıyorum? Telefonu.
Telefonla konuşuyor. Sen geliyor musun kanka? Kendiyle konuşuyor. Geliyorum geliyorum falan.
Ya da tozu dumana katarsın. Biraz sen tozu dumana katacaksın.
Bak.
Oo nasıl vurdu?
<laughs> Yorumlar çok komik.
Bunu abi çok komik.
Evet, bunu bunu herkese atmadım. Özel kişilere attım.
Oo çarptım. Oğlum bana attı videolara baksana.
Vlog koyacağım bunu.
Serdar Arız vergi kullanıyor. <laughs> Çok komik.
Ay, şu şu şunu aç, şunu aç.
Gelmiyor.
Hayır hayır, altına gel.
My husband snoring in his sleep and scared the baby.
O nasıl korktu çocuğu?
Ee, o çok iyi, bu çok iyi.
Bu ne lan? Oo bu çok komik.
Muhteşem iyi. Abi videoyu çektik. Şimdi bak ortama bak.
Güzel ama. Beğendim.
Evet, iki forma gelip de bunları yapmayan hem paramız cebimizde kalıyor hem tadı çok güzel. Yani muhteşem.
Doyurucu.
Ne düşünüyorsun?
Güzel, beğendim.
Çok güzel video da çektik. Mis gibi. Nike sponsorluğunda. Vlogun en başına koyayım. Yeter be. Evet, ben burada elimi yıkıyorum. Görüntüleri de var. Kaan Keban barajını boşalttı. Şu yüz atlarıma bak.
Ben neredeyim?
Oğlum ne aktivite ama be. Yalnız çok iyi oynamıyor muyum?
Bayağı iyi.
Çok iyiyim değil mi? Şimdi izlesin herkes.
Abi üçüncü deneyişim şu son kapatma konuşmasını yapmak için ya. Artık bunu yapıyorum. <laughs> Çok güzel video oldu. Editlerken çok eğlendim. Pazartesi başladım. Cuma günü bitirdim. İki gün çektim. Bunu planlamıştım zaten. Çok iyi gitti. Ben bayağı eğlendim editlerken, tekrar söyleyeyim. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu son yirmi sekiz günde arkadaşlar YouTube'da bir nokta yedi milyon görüntülenme aldım. Siz bana sürekli mesaj atıyorsunuz. Abi video çek, video çek. Özelden yazan, Snap'ten yazan, arayan, söyleyen çok iyi. Dışarıda çocuk yanıma geliyor. Abi ne zaman YouTube videosu diyor. Abi bunlar çok güzel şeyler. Bunun için sürekli çekmeye başladım ve karşılığını alıyorum. Bu daha da güzel bir şey. Daha çok iyi hissettiriyor. Her neyse. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dikkat edin.